Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Work and Travel'ın work kısmında neler yaptık? Bununla başlayacağız. Sonrasında Travel'da yine bir video olacak. Şimdi neler yaptığımıza başlayalım.
Tamam. on üç Haziran mıydı? Yola çıktık. on beş Haziran'da geldik. Direkt otele giriş yaptık. İlk gece otelin kendi odasına kalmıştık. Çok iyi. Şunu söyleyebiliriz. Çok güzel mi? Çok yeşillikli bir alandı. Hani öyle çok New York gibi falan çok merkezi, o her şey gece hayatı falan çok düşüktü aslında gece hayatı. Çünkü sekizde mi dokuzda mı ne zaten her yer kapanıyordu, kafeler falan.
Ya Amerika'da gene öyleymiş ama.
Evet. Ha öyle mi? Ama New York'ta falan oturacak yer buluyorduk.
Hani New York değil de hani genel olarak kırsal yerlerde.
Ha, kırsal yerler için.
Evet evet.
Evet, öyle söyleyebiliriz. Yani nereleri gezdik aslında work kısmında biraz ondan bahsedelim. Madison'a gittik. Dells'e yakın olan yerleri söylüyorum. Madison'a gidebilirsiniz, Chicago'ya gidebilirsiniz, e, Milwaukee'ye gidebilirsiniz. Benim aklıma gelen bizim gittiklerimiz bunlardı. Zaten şu an yani şurada da şuralarda bir yerde fotoğraflar da akıyor olacak.
Evet. Evet. <laughs>
Madison'dan bahsedebiliriz. Madison'la ilgili fotoğraflar vardı ama sen ona gelmemiştin.
Evet, ben gelmemiştim.
Madison bence böyle
Ben çalışırken arkadaşlarım gitmişti.
evet, çok sakin, çok güzel bir yerdi bence. Benim hani en çok sevdiğim yerlerden biri diyebilirim. Belki en çok sevdiğim de diyebilirim. Bence çok huzurlu bir yerdi. Deniz kenarında oturuyordunuz, dondurmanızı yiyebilirsiniz, <laughs> gezebilirsiniz.
Aynen.
Bir de tam orada şehir merkezi kısmında bir üniversite vardı ve üniversite hani herkese açık kampüs kısmı. Öyle olunca da çok güzeldi. Çok ucuza hamburger falan yiyebiliyorduk. Madison gerçekten hoştu. O sırada fotoğraflar falan akar yani muhtemelen şu an.
Herhalde. Ben yokum.
Milwaukee'den bahset biraz. Milwaukee'de vardın.
Milwaukee'de de e, Harley Davidson müzesine böyle dışından çekilmiştik. Çünkü içeri girmek yirmi beş dolardı. Paramıza kıyamadık. <laughs> Düşük bütçeyle videomuzu izlemek isterseniz o da burada. İzleyebilirsiniz.
Şuralarda bir yerde onu da yine edit.
<laughs> Evet. Müzelere giremiyoruz.
Bir sanat müzesi vardı, oraya gitmiştik. Ama yine girmemiştik.
Evet, girmemiştik.
Yine deniz kenarında dolanmıştık. Bir tane e, hamburgerci vardı, böyle kocaman hamburgeri vardı.
Evet. Hmm. Şimdi biraz Chicago hikayemizden bahsedelim. Chicago'da neler yaptık? Ee, Chicago'da ilk olarak Millennium Park'a gittik.
Evet.
Millennium Park'ta Cloud Gate'e e, baktık.
Dells'ten üç dört saatlik bir araba yolculuğuyla gidebiliyorsunuz.
Ha evet, derse.
Yani biz bir gece kalmıştık.
Evet. Ee, sonrasında orası da bayağı keyifli. Kesin gezin yani Chicago'ya gittiyseniz hani orası bir imgesi orasıdır.
Çok güzeldi.
Oradan sonra da pizza yemeye gitmiştik. Chicago'nun da pizzası gerçekten çok ünlü. Giordano's Pizza diye.
Evet, evet.
Yani zaten oradaki herhalde tüm pizzalar o tarz. Böyle kalın ve içinde erimiş bir peynir.
Full full malzeme vardı yani.
Evet.
Pizza hamuru bu kadar ince. Şöyle bir tabakası var. Yani yan tabakası, şu kısım full. Malzeme mükemmeldi bence.
Biz üç kişi bir pizzayı asla bitirememiştik.
Evet.
Ama yani Bence çok fazla iki üç tane falan almayın kesinlikle. Değiyor parasını.
Millennium Park'ta şeyi görmüştük. E, Cloud Gate diye bir şey var, böyle aynalı bir yer.
Evet.
Tam ortasına girdiğiniz zaman böyle sonsuzluk diye mi geçiyordu o kısım? Böyle küçücük gözüküyorsunuz. Her yerden yansımanız var falan.
Evet.
Böyle fasulyeye de benzetiyorlar hatta onu, hani görebilirsiniz. Onun da fotoğraflarını görebilirsiniz. Bir de böyle bir şey vardı. Yüz ifadelerinin olduğu bir park vardı.
Hmm, evet.
Orada da sular çıkıyor falan. Orası da çok keyifli bir yerdi yani bence.
Çok keyifliydi. Ondan sonra da öğleden sonra da Skydeck'e çıkmıştık.
Evet.
Ee, yirmi dolar vermiştik ona. Ona kıydık. Onu da söyleyelim. Orada da hani tüm Chicago'nun nasıl bir yerleşim biçimi olduğunu ve en uzaktan görebiliyorsunuz. Bayağı da.
Dünyanın en yüksek yedincisi miydi? Öyle bir şeydi. Onun bir oranını ben görmüştüm.
Evet evet. Zaten yukarı çıkarken şey oluyor işte asansörde burası Empire State'ten daha yüks- yüksek işte şu an.
Şu an onu geçtiniz.
Evet.
Şu an işte Mısır piramitlerini geçtiniz falan diye böyle gösteriyordu.
Şu an onu geçtiniz. Çok çok güzeldi o da, evet.
Hızlı bir çıkışı var. Ee, heyecan vericiydi. Çok keyifliydi bence yani Chicago.
Evet. Bunlar e, Wisconsin Dells dışında yaptığımız şeyler. Şimdi biraz da Wisconsin Dells'te neler yaptığımızı anlatalım.
Evet.
Entertainment kartı. Yine belgelerle geldik. Belgeler önemli.
Bunu siz çalıştığınız zaman her eyalet veriyor mudur bilmiyorum ama Dells için en azından burası böyleydi. Çalıştığınız zaman on beş dolar karşılığı mı almıştık bunu? Sanırım öyleydi. Bir para verdik.
Evet.
on beş dolar karşılığında siz bu kartı alıyorsunuz ve buradaki yerler size bedava oluyor ya da indirimli, indirim de oluyordu galiba bazılarında.
Evet, bazıları hani bir kereliğine gitme in olabiliyor ya da sonrasında yüzde on olabiliyor falan.
Bazı yemek yerlerinde mesela M-, Monkeys, e, hamburger yeri vardı.
Evet, onu da videoda.
Çok güzeldi, aynen, onun da videosunu koyarız.
<laughs>
E, oranın, orada bir kerelik bedava mıydı? yüzde yirmi indirimli miydi? Öyle bir şey.
Evet, öyle bir şey.
Mesela golf sahaları var, bazı yerler bedavaya geliyordu.
Ona da gitmiştik, denemiştik.
Hayvanat bahçesi vardı, bedavaya geliyordu. Bir tane bot turu vardı, bedavaya geliyordu. Böyle değişik yerler vardı. Hmm, yani müze değil ama değişik yerler diye.
Aktiviteler.
Evet evet, aktiviteler keyifliydi. Bence golf çok keyifliydi.
Evet, golf.
Bot tur çok güzeldi. Hani hiç beklediğimiz gibi değildi bence.
Wisconsin Dells tahmin ettiğimizden daha da yeşil bir yermiş.
Evet.
Çok güzel. Zaten Wisconsin Dells tam, yani Wisconsin değil, Chula Vista Resort tam nehrin böyle kenarından olan bir oteldi. Güzeldi.
Manzarası çok güzeldi.
Evet.
Onu da koyarız. Böyle bir yer vardı.
Hmm.
Ağaçlıkların arasından geçip tam böyle iskele, küçük bir iskele vardı.
Evet.
Oraya çıkıyorduk ve oradaki manzara mükemmeldi yani. Hatta biz orada paychecklerimizi falan açmıştık Özge, hatırlıyorsun öyle bir anı.
Evet evet, ilk paychecklerimiz özel bir an.
Aynen.
Starbucks kahvemizi aldık.
<laughs> Çok romantik bir an.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda Work and Travel'ın work kısmında üç ay boyunca nereleri gezdiğimizi size bahsettik. Genel olarak bence çok keyifliydi. Dells'te dediğimiz gibi, e, avantajımız Chicago'ya çok yakın olmaktı ve etrafındaki yerler de bence gayet keyifliydi. Bir sonraki videomuzda da travel kısmında Los Angeles, Las Vegas ve New York'tan bahsedeceğiz. Bir şey söyleyecek misin?
Yok, ben söylemişim.
<laughs> Evet, bir sonraki videomuzda <laughs> o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Güle güle.
Orayı kesecek miyiz?
Dursun.